Arkadaşlar merhaba kardeşlerim. İlk Brawl Stars videomuza hepiniz hoş geldiniz. Hazır ver Emre.
Evet arkadaşlar, şimdi kardeşimle beraber şu ilk Brawl Stars videomuzu atıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Kupa kasacağız. sekiz bin beş yüz ve sekiz bin beş yüz altı oynayacağız.
Şimdi arkadaşlar oynayacağız. Gir Emre'cim şimdi. Gir gir gir. Hadi Emre'cim.
Ben gidiyorum ya. Şurada kadar oyuncu var mı?
Haydi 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 haydi.
Şurada oyuncu var orada.
Emre sakın ölme Emre.
Ölmem ki ben. Oyuncu orada.
Evet arkadaşlar. İlk videomuz olduğu için ne diyeceğimi bilmiyorum. Gir Emre'cim gir gir gir. Vur vur.
Ölürsün lan.
Hayır. Yes be arkadaşlar.
Öldü.
Hesaplaşmaya kaldık şimdiden. on yedi bin kupa olduğum için birazdan kardeşim de gelebilir.
Nerede lan?
Arkadaşlar.
Ölecek mi?
Kaç Emre kaç kaç bak geldim ben şimdi. Dur girebiliriz, gel gel gel.
Bana da geliyor. Arkaya kaçalım.
Gel gel kaçak bence de kaçak.
Buraya olabilir.
Çok şükür arkadaşlar.
Evet.
Sen kime sataşıyorsun? Ben arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Çok iyisin ya. Arkadaşlar ben de onu vurdum ve kazandık.
Arkadaşlar birinci olduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şimdi çıkalım mı?
Arkadaşlar da artı dokuz dedik.
Evet.
Evet arkadaşlar yüz yirmi sekiz de jeton aldık. Çok iyi.
Evet. Çok iyi.
İnşallah kutu verir.
Bakalım kutu var mı? Evet.
Evet arkadaşlar para verdi.
Ben bir diğerlerime bakayım mı?
Çok iyi oldu para. Para çok iyi oldu arkadaşlar.
Ben Lili'yi alacağım.
Para çok iyi oldu.
Lili'yi alıyorum. Ben bu maçtan sonra alıyorum.
Para çok iyi oldu arkadaşlar şimdi.
Logoyu ha. Evet, evet. Evet işte çık kanka.
Evet arkadaşlar şimdi bir maç daha giriyoruz kardeşimle arkadaşlar.
Arkadaşlar video bir saat veya iki saat olabilir. Çünkü ben dokuz bin kupa kupa kasacağız.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir gün kardeşime on bin kupa yapmaya çalışıyoruz. Ben de kupa atlarım belki. on yedi bin yedi yüz kupayım.
Evet.
Kardeşim de hesap açalım da. Evet arkadaşlar hadi bakayım arkadaşlar giriyoruz.
Aa, bir arkadaş geldi.
Evet arkadaşlar. Tıka. Bu arada arkadaşlar şeyi bilmiyorsanız maçlarda tık atarsınız eğer böyle emojiler yaparsanız ve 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 eğlenceli de, de tık atarsanız size beş tane istediğimi verecek.
Size be
Hatta bakabilirsiniz arkadaşlar.
haberlerden.
Bravo.
Uy ne koydu.
Oo, çok iyisin. Abone
Hayır arkadaşlar, hayır arkadaşlar.
Draco merhaba. Ben, ben görünmez oldum.
Öleceğim arkadaşlar, hayır. Hayır arkadaşlar. Abur Emre at üstüne, at üstüne. Drago'ya değil, Drago'ya değil.
Aa.
Ya ben abi.
Tamam, ikinci olduk.
Evet arkadaşlar, ikinci olduk. Eğlenceliydi.
Evet. Ben, ben demedim.
Oha yüz yirmi altı verdi.
Hadi şimdi kutu açıyoruz arkadaşlar.
yüz. Evet arkadaşlar.
Hadi gelin arkadaşlar, kutu açıyoruz. Şimdi arkadaşlar Sarallo, Messi, Ronaldo.
Emre.
üç yüz on arkadaşlar.
Arkadaşlar işte bu arada
Arkadaşlar bakın bak şurada haberleri tıklayın.
bak bakın arkadaşlar bak.
Her zaman emojileri de seçin.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar şuraya girin.
Şu tik ve şu olarak. Tik yapınca bak buraya kadar geleceğiniz, tamam mı?
Bakın arkadaşlar şöyle.
Sonra bunların hepsini doldurunca
yirmi altında araştıracak arkadaşlar.
size beş tane legendary, ne kadar doldursanız o kadar legendary olacak.
Evet arkadaşlar.
Yani hepsine bir verecek.
beş tane efsaneyi verecek doldurursanız yirmi Haziran'a kadar. Sahibi herkes herkesin de sağlaması lazım. Eyüp kardeşim gelecek mi? Tamam, Eyüp kardeşime geliyor arkadaşlar. Birazcık be biraz,
O uyandı şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi uyanırlar.
birazcık beklemek zorunda kalacağız.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi savaş topu gireceğiz.
Savaş yapacağız arkadaşlar şimdi.
Savaş kuracağız.
Evet arkadaşlar, rüzgardan dolayı kapı kapandı. Pardon, özür dileriz.
Savaş top. Ben Edgar'a sen Godzilla ya.
Eyüp kardeşime davet attık.
Selam arkadaşlar. Merhaba.
Eyüp neredesin oğlum?
Buradayım oğlum.
Arkadaşlar şimdi iyi izleyin, iyi.
Sohbet sesi almış.
Evet arkadaşlar. Şimdi bakın.
Sohbet sesi almış.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi maça giriyoruz yine.
Evet arkadaşlar.
Üç kişi.
Evet arkadaşlar.
Hazır hazır hazır.
Arkadaşlar şimdi kaybedersek bir şey olmuyor zaten. Kupa kaybederiz ancak. Bu kadar. Emre'yi bugün on bin kupa yapmaya çalışacağız. Ya da dokuz bin.
Çalışacağız, çalışacağız.
O da olur. dokuz bin de olur.
Oo arkadaşlar.
Sen kendine.
İkisi ben ikisi yok kastım ben.
Evet.
Hayır hayır hayır, etme etme.
Geldim. Geldim.
Adamsınız.
Yapalım.
Bak onun şey var ha.
O.
Eyüp sen git, Eyüp sen git. Emre Pro.
Sen vurdun.
Adamsın. Evet
Ama
Ben şimdi.
arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok zorluyorlar bizi.
ben ben vurdum. Geliyorum.
Aa, oh. Salam vurdu.
Nasıl alamam. Dehşet vurdu.
Oha. Bas bas bas.
Gidin gidin kardeşim gidin. Vurdum vurdum, git git git. At pası Emre, at pası. Vur hadi.
Oo!
İşte pasa çıktım buna.
Ne diyor?
Evet, evet.
Ne zorluyorlar ya.
Oha.
Neymiş bu?
Oha.
Ben devam sonra mafyada hatırlayacağım.
Puh.
Hadi al.
Attım bası.
Önümüzde kimse var mı?
Aa.
Evet Leon var, Leon var. Leon vurdu.
Ama ip ip pas ip pas ip pas bana.
Atmayın atmayın pas ver.
Ama ama
Dur.
Al al bas. Hadi yürü yürü.
Vurdum vurdum.
vuracağım.
Yürü at.
At gel. Vur. Gol be.
Gol be, gol be arkadaşlar.
Bravo bravo bravo
Gol be
Bravo bravo bravo
bravo.
arkadaşlar.
Golümüzü atıyoruz.
arkadaşlar.
Gol be arkadaşlar.
Arkadaşlar evet. Birinci golümüzü attık.
Benim YouTube kanalı biliyorsunuz bu arada Hasan Koca yazıp abone
Çok iyi çok iyi çok güzel devam.
Gördünüz mü
olabilirsiniz.
Devam böyle devam böyle devam böyle.
arkadaşlar? Hasan Koca yazıp kanalımız Hasan Koca.
Evet.
Yazıp abone olabilirsiniz yani.
Evet arkadaşlar. Çok güzel. At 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 at.
Pas.
Ama burada dur, sen git Emre. Bana, bana bas. Ama bana sen git. Uğraşıyorum ben.
Sen abi çok güzelsin abi. Hasan gel abi.
Hadi lan. Vurdum.
Böyle.
Ha, sadece önünde şey kaldı bu. Emre al topu, al topu, al topu, al topu. Vur.
Aa, Leon tuttu lan.
Hayır ya, tuttu Leon. Böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sıfır yeniyoruz. Hani bize sallıyorlardı.
Oha.
Çok fena çıktı. Hasan.
Gel gel gel.
Gole Mahmut. Vurdum. Hayır arkadaşlar.
Sıra yendik.
Tamam arkadaşlar. Yendik galiba. Bak sakın golü yemeyin.
Ha.
Adam at ileri. Ve arkadaşlar maçı kazanıyoruz.
Yes be arkadaşlar.
Yes be.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakalım Yıldız oyuncu kimmiş?
Bakalım hemen.
Tabii ki de ben. Yıldız oyuncu Emre.
Emre on üç kilo var lan.
Kim?
Emre'nin.
Helal.
Arkadaşlar yedi dakika oldu video gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar. Hadi şimdi güzel gidiyoruz.
Arkadaşlar yes be. Yes arkadaşlar. Siz, siz biliyorsunuz zaten Eyüp bilmiyor. Drago'yu dokuz seviye yapıyoruz arkadaşlar. Puh.
Helal.
Bravo.
Hayırlı olsun Mahmut.
Arkadaşlar. Bir de bir maç yapalım.
Helal olsun.
Mahmut. Arkadaşlar Mahmut da bir bana mikro çıktı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bir tane şu anda altın kardeşim, bir tane kardeşim altın iki, biz kar, Mahmut'la ikimiz de aşamalı altın yapalım mı? Düşünün. Ne kadarla on beş bin like, on bin abone gelsin.
Gelirse
Ay beş bin abone gelsin.
on
on, on da çekeceğiz.
beş bin like gelsin artık aşağı aşamalı altın olmayı deneyeceğiz arkadaşlar.
Evet. Görüşürüz de.
Al
Arkadaşlar vurdum bir. Gidin gidin vurun.
E kolay.
Ah be.
Aa!
Çok çok fazla şeyler var. Çok zorlar.
Ama çok kolaydı bu arada.
Vurdum birisine.
Çok güzel.
Çok zorlar. Ben de pası.
Adamlar buraya çok zor geldi. Sabahtan beri. Tamam anne bay bay.
Anne nereye gidiyorsun? Biz de video çekiyoruz.
Çabuk hiç hiç yürü. Hadi Mahmut. Çok güzelsin.
Hadi. Çok iyisin.
Ben bir korkutayım sizi şöyle.
Bas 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 bak.
Bas Emre. Diğer en güzel Emre. Hadi gel. Hadi be.
Allah Allah'tan şey vurdum bayağı.
Hadi be. Arkadaşlar adamlar tutuyor gördüğünüz gibi.
Hadi.
Arkadaşlar.
Ben de bastım lazerli falan var.
Ben de çağırdım. Aa be geldi. Çok güzel.
Vurdum birisine.
Vurun abi. Çok güzel.
Açtım gözümü Emre. At pasını.
Attım.
Vurun çok iyisin. Çok güzelsin Emre. Mahmut. Gol be.
Burada ve gol. Hayır. Gol. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel. Bir çok bir liste mi?
Çok iyiyiz arkadaşlar.
Adam oyundan çıkmış yani. Bana suçlu değil mi?
Ay çıkmamış çıkmamış.
Aa ne güzel.
Hayır.
Evet. Hiç hiç hiç. Lazım sıkıntı ama sen ne çok güzel.
Adamsınız. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ee,
Emre alırsın onu. At, at topu ileri.
Nereden sizden haber olsun. Geliyor ya.
Gelin lan buraya.
Çok
Hayırdır siz? Hayır. Oo tuttum topu.
Ben de Mahmut. Çok güzel.
Attım osunu vurdum ben de.
Attım topu ileri. Bom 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 bom. Arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi dört aboneyiz. YouTube kanalına hemen abone olun. Orada görüyorum arkadaşlar.
Evet ya.
İzleyip de eğleniyorsun. Eğleniyorsun. Ne oldu? Hadi arkadaşlar bakın oradan görüyorum arkadaşlar bakın.
Bak bak. Ben de.
Oradan bakıyorum arkadaşlar. Görüyorum hatta.
Ben de. Yürü.
Abone ve like atın. Oradan görüyorum. İzleyip abone ol abone olmayı like atmayanlar var arkadaşlar.
At pasını.
Evet arkadaşlar.
Attım pasını sen de attın.
Var hayır.
Bayağı. Hello.
Yemin yemin geliyorlar.
Yürü be.
Son gol ne ama ya. Arkadaşlar şimdi çok zor olacak adamlar bize. On time. İyi bal topu uç uç.
Attım uçtum.
Sen sıkın ucunu atma lan.
Abi atlama ya.
Sıkın ucunu atma dedim ama Emre.
Atlama ya.
Altın boşlukla açık adam gol aç.
Adam içeride ya.
Evet arkadaşlar.
Ben orada yaparsan da.
Bir dakika var.
Arkadaşlar evet, ilk maçımızı kaybettik Emre sayesinde. Şaşkınlık sayesinde.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar orada o zaman orada sen de ulti atmasaydın.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Emre de.
Şimdi bir, bir arayalım arkadaşlar.
Hazır olun ya.
Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ben de Tara'yı aldım.
Neredesin oğlum ya? Daha bir alayım, melodiyi aldım.
Ben de ben ben aldım.
Hadi let's go.
Arkadaşlar let's go let's go.
Mendi, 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 Mendi.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi on iki, on iki buçuk tur kayıttayız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yani siz bizi öyle sanmayın da biz kaç saatten beri oynuyoruz.
Evet doğru adamsın.
Ben mi? Tamam, çok iyisin. İyi. Ya kardeşim bak kardeşim.
Hemen gidelim gidelim.
Hadi lan.
Uf.
Hadi hadi git. Hiç pas atmıyorlar. Hiç yapma hiç.
Hayır ya.
Hadi be.
Çok iyi top sürdüm ya. Eşek top sürdüm. Tara bile yetişemedi. Arkadaşlar hep böyle tık atarsınız. Şeyimiz artıyor.
Hmm, çok iyi oldu.
Arkadaşlar.
Haydi. Hadi koş. Koş koş koş. Çok iyi. Evet. Hadi atla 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 atla.
Attık attık arkadaşlar. bir sıfır maçı yeniyoruz.
Bravo. Evet arkadaşlar.
Gol.
Arkadaşlar bu arada Mahmut adını öyle diye yapma, bak, bak, bakmayın. O, o hesabı kaçırmıştı yani. Silmişti, silmişti. Mahmut işte yeni geldi o hesap.
Neden geldi?
Daha Mahmut'un yeni hesabı o.
Ya anasını arkadaşlar ya.
O yüzden bizi dişlemeyin. Yani yorumlara falan hadi karakterleri oynuyoruz. Aşamalıyı karıştıralım bir şey yapalım diye yazın yani.
beş bin like gelirse aş aşamalı oynayacağız.
Hadi. Elmas alırız mı? Hı?
Ne ya?
Alır mıyız? Alırız.
Hazırız, hazırız ya. Bize altın yapacağız.
Kendimize ben o zaman o zaman elmas, elmas mı yapıyorsun?
Evet.
Evet. Evet.
Tabii benimki birazcık zor olacak arkadaşlar.
Hadi adamı almasın.
Hayır arkadaşlar, hayır arkadaşlar. Koruyacağız. Aa, ayaksız atamadı.
Atamadı. Ben atacağım.
Odasınız iyi. Odasınız, gir gir. Vur, kır, hayır kır.
Ne yapıyorsun? Neler olsun?
Var adamları satıyor.
Nasıl ne? Kulübünde bile kırmadım ama. Tamam.
üç yüz oldu, üç yüz. Nasıl satıyorsun öyle?
Tamam. At pasını, at pasını.
Pas Emre.
Tamam. Gitmeyelim.
Attım be arkadaşlar, hiç gol atıyor.
Son dakika ya.
Kocaman yazıyor. Kocaman yazıyor arkadaşlar. on beş dakikadır kayıttayız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. yüz on iki artı verdi. sekiz kupa. on yedi bin hala kupayı.
Evet arkadaşlar. Çok güzel.
Arkadaşlar kulübe katılmak isteyenler katılabilir.
Adı sınıftakiler yüz, yüz kupaya ulaşmaya çalışıyoruz.
Adı sınıftakiler.
on, on kişiyiz.
doksan altı bin kupa. dört bin kupa bir silah sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar. Kulübün birinci sırasında kim var bakayım?
Bak yetmiş bin seksen bin kupalı varsa
YouTuber var arkadaşlar. dört yüz on sekiz bin kupa. Ben de on yedi bin yedi yüz otuz dokuz kupayım gördüğünüz gibi.
benim hesabım çalınıyor. Evet arkadaşlar.
Emre'nin hesabı çalındı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Daha doğrusu
Ayrıca arkadaşlar şimdi Emre hesabını geri aldı tabi. otuz iki, otuz, otuz beş karakterim var değil mi Emre? Evet.
Evet arkadaşlar şimdi maçımıza başladık.
Hadi konuşabilirim. Evet arkadaşlar. Hayır arkadaşlar ya. Grove var. Grove tehlikeli işte. Gel lan buraya gel. Emre buraya attım. Hayır arkadaşlar, hayır arkadaşlar ya. Yaptığınız prim.
Bilmiyorum.
İşte.
O ne lan?
Grove'un kostümünü almış adam. Arkadaşlar bu arada yetmiş dokuz elmasla bir kostüm var bilmiyorsanız söyleyeyim.
Çok güzel. E ne olmuş?
Vurdu birisine aga.
Hadi
Hadi hadi be.
Emre o kadar da atama ya.
Hadi Emre'cim.
O kadar da atama ya.
Öldü. Ama adamın canı az oğlum. Hayır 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 hayır. Hayır çok fena gitme. Sen önce git bir.
Grubun gibi oldu.
Şimdi gidiyorum.
Oha oha. At Emre topu at. Güzel. Şimdi ne oldu?
mister Beast'in mister Beast'in ultileri çok küçük ya.
At at ya.
Adam atlamaz biz. Gidiyorum.
Vurdum ya vurdum ya. Yapmam.
Emre git sen ileri. Nasıl geçiyor? Ey bak, ey bak. Bana bas, bana bas. At bana.
Aa.
Çok geç attın ama.
Ay hiç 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 atmadım bunu. Ya ne yapıyor artık ya? Senin gibi peşin olsun ya.
Ultisini mi atlıyorsun?
Ha.
Oha.
Böyle tık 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 diyor ya tek direkt. Onun gibi. Hmm.
Yardım attım hadi ya.
Oha ya.
iki ve bir attım millete. İp sakın ölme.
Ne yapayım ben? Nasıl nasıl yapayım?
Şunu atabilirdim mesela topu. Adam adam üstüne attım.
Ne? He. Evet tamam. Evet. Evet, hiç öyle yapmam ki.
Ben hep böyle kısıyor. Böyle kısıyorum bakayım. Şunu biz kısıyor ya. Bir de şunu
Yapma ya.
Anasını.
Şu hatayı yapma.
İyi bak.
Bak araba böyle lan.
Vur vur. Az kalmıştı ya. Hayır ya. Kaybedeceğiz.
Tamam hadi bir maç daha tamam. Bundan sonra bitiyor. Bundan sonra bitiyor. Sonra hadi gir hadi. Ya senin bin koy değil mi? Şu koyayım kasılıyorum bre. Hadi lan gir be. Bu maçtan sonra kapatacağız. Hadi. Hadi ya beyler gidin. Hadi ya. İkiniz tane kreatif yapmışsınız ya.
Şu an bir tane savaş değil tamam.
Şunlar. Şey diyoruz.
Evet, evet arkadaşlar şimdi giriyoruz.
yirmi dakikadır kayıttayız arkadaşlar. yirmi dakikadır.
Evet arkadaşlar.
Bir dahakine belki bir saat falan olur.
Evet arkadaşlar. Biz yani şu an çok az şey oynuyoruz da biz bayağı da oynuyoruz.
Arkadaşlar.
Böyle böyle. Ben benim malımın canı bir.
Elbette önce bir. Gidiyor attı lan ultiyi adam.
Hadi Elder'ın canı bir. Ama bize sabahlı o zaman.
Kim lan burada?
Çok güzel abi ya.
Pas Emre, pas Emre, pas Emre. Sen, sen git. At, at ultini bak. İleri. At onu ultini. At. İp. Arkadaşlar.
Hadi bak. Hep böyle çıktı. Hep böyle çıktı.
Oha arkadaşlar beni sen ya beni. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Güzelsin. Bravo. Al
At koş. Koş. At koş.
Ver arabası.
Hayır ya. Oh. Hayır. Hayır. Çok iyisin Emre.
Bak. Azıcık bir kalecilik yapsın. Eyvallah olmasın.
Ben bir mal oldum ya.
Ama yeter ama buraya bu kadar kadar işte. Ne oldu?
Hadi şimdi.
Dur at topu. Adam orada ne bileyim oraya gitti bu arada.
Adam ben neredesin oradan gelecektik zaten.
Oğlum ne oluyor bana ya? Ne yapayım ben?
Oha oha. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi bir maç daha gidiyoruz. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tekrardan bir maç daha girdik.
Arkadaşlar.
Yorumlara yazın aşamalı kısmımız arkadaşlar.
Aşama kısalım mı gerçekten? İstiyor musunuz? Öyle kırayım efendim. Çekil.
Pro password.
Tamam. Olsa.
Nerede göster lan? Bu oyunda offside yok ki.
Doğru. Ah. Tamam.
Arkadaşlar.
Şimdi o adamın ultisini yedi. Bir. İki.
Ne konuşuyorum şurası? Odamsınız beyler. Tamam arkadaşlar. Hayır arkadaşlar ben.
Atlar. Gol gol.
Baktım arkadaşlar.
Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Helalsin abi. Arkadaşlar burada aynı yerdeyiz.
Oha arkadaşlar. Adamlar destek oluyor şu an. Kaçın kaçın. Kaçın.
Oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şu andaki oynuyoruz öyle.
Gol arkadaşlar.
Gol var arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz, birazdan bir kere kayıt yapacağız. Onda onda şey kutulardan efsane çıkartmaya çalışacağız da. Değil mi? Değil mi?
Arkadaşlar. Bir saat sonra bir kere daha oynayacağız.
Ben evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Bize abone olmayı ve unutmayın.
Kanalımıza like atmayı ve like atmayı unutmayınız. Abone olun.
Hoşça kalın, mutlu kalın.